Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Müge hocanız. A Y T dersimizin sistemler ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz sindirim sistemi. Sindirim sisteminde nelerden bahsedeceğiz? Sindirim kanalından bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, sindirim neden gerçekleşiyor? Ee, aldığımız besinleri biz sindirim sistemiyle ne yapıyoruz? Monomerlerine kadar parçalıyoruz. Daha sonra e, ince bağırsaklardan emiliyor, kana geçiyor. Kanla hücrelere kadar taşınıyor. Hücrelerde e, artık hücre zarından içeri girsin, bize enerji versin diye ne olması gerekiyor? Sindirilmesi gerekiyor. Sindirimi biz ikiye ayırıyoruz. Mekanik ve kimyasal sindirim olmak üzere. Mekanik sindirimde besinler fiziksel etkilerle küçük parçalara parçalanıyor. Mesela ağızda dişler yardımıyla besinin küçük moleküllere parçalanması ya da e, neyi örnek verebiliriz? E, kaslarla, safra tuzuyla m, besinin küçük e, moleküllere parçalanması mekanik sindirimdir. Kimyasal sindirimde ise enzimlerle monomerlerine kadar parçalanma durumu gerçekleşir. Yani kimyasal sindirimde enzimler görev alıyor, mekanik sindirimde ise besinin yüzeyi sadece genişliyor, kimyasal sindirime olanak sağlanıyor diyoruz. Kimyasal sindirimi hücre içi, hücre dışı sindirim olmak üzere ne yaparız? İkiye ayırıp inceleyebiliriz. Hücre içi sindirimde neler oluyor? Hücre dışından alınan besin kofullar içerisinde yapı birimlerine parçalanıyor. Yani mesela besin işte e, fagositozla, pinositozla hücreye alındı. Daha sonra e, kofulda bu besin ne yapılıyor? Bir süre e, depolanabiliyor. Lizozomla birleşip neyi oluşturabiliyor? Hücrenin içinde sindirim kofulunu oluşturabiliyor ve ardından sindirilen besin sitoplazmaya kazandırılıyor. Hücre dışı sindirime baktığımızda besin maddeleri hücre dışında yapı taşlarına parçalanıyor. Mesela bu ne olabilir? Sindirim kanalı olabilir. Sindirim kanalında parçalanma e, durumunu örnek verebiliriz. Ya da saprofit faaliyetini örnek verebiliriz. Saprofitler ne yapıyor? Enzimlerle besini monomerlerine kadar parçalıyor ve bu olay nerede gerçekleşiyor? Dışarıda. Bakterilerin, e, mantarların, bazı bakterilerin, mantarların yapmış olduğu e, saprofit faaliyetleri örnek verebiliriz. Şimdi neye bakalım? Sindirim kanalına bakalım. Neler var sindirim kanalında? Ağızla, yutakla besinler alınıyor. Yemek borusundan nereye aktarılıyor? Mideye. Midede bir süre e, depolandıktan sonra sırasıyla ince bağırsak, işte kalın bağırsak, anüs e, şeklinde ilerliyor. Sindirilen besinler ince bağırsakta emiliyor. Yani ince bağırsakta sindirim tamamlanıyor.
Evet, burada midenin görevlerinden bahsedebiliriz. Midenin kendini sindirmesini önleyen uyumlardan bahsedebiliriz. Midede e, neler var? Besin mideye girdiği andan itibaren işte ağızla aldık besini, yemek borusu, e, oradan peristaltik sağımsal hareketlerle midenin giriş kapısı kardiyadan besin içeri girdi. Hemen ne salınıyor? Gastrin hormonu salınıyor. Gastrin hormonu mide öz suyunun salınmasını sağlıyor. Mide öz suyu ne yapıyor? İnaktif haldeki pepsinojeni aktif pepsine dönüştürüyor ve bu sayede besinlerin, e, proteinlerin kimyasal sindirimi midede gerçekleşiyor. Giriş kapısı kardiyadan besin girdikten itibaren gerçekleşen durumlar. Pilordan da çıkacak, nereye gidecek? İnce bağırsak, kalın bağırsak, anüs şeklinde yoluna devam edecek. Yine mukus tabakası da e, nedir? Midenin kendi kendini sindirmesini engelleyen e, yapıdır diyoruz. O zaman midenin kendini sindirmesini önleyen uyum enzimlerin inaktif halde salınıyor olmasını verebiliriz. Koruyucu mukus tabakasını e, örnek olarak gösterebiliriz. Besinler e, mideye girdiği andan itibaren e, ne olur? Enzimler aktif hale gelir. Bu da midenin kendi kendini sindirmesini engeller. Evet, ince bağırsağa besin geldiğinde sindirim kanalında besinler artık mideden nereye geçti? İnce bağırsağa geçti. Burada e, ince bağırsağın görevine bakacak olursak tüm karbonhidrat, yağ, protein ince bağırsakta bunların sindirimi tamamlanıyor. Villuslar, mikrovilluslar sayesinde ne gerçekleşiyor? Besinlerin emilimi gerçekleşiyor. Sindirilmeyen besinler, posalar kalın bağırsağa aktarılıyor ve işte bir miktar suyun, minerallerin emilimi kalın bağırsakta e, gerçekleştikten sonra atıklar vücut dışına gönderilir. Şimdi ne yapalım? Öğrendiklerimizi e, sorularla destekleyelim. Sindirim olayı kas hareketi, çiğneme hareketi, safra suyu, enzim yardımıyla gerçekleşir. Hangilerinin yardımıyla mekanik, hangilerinin yardımıyla kimyasal sindirim gerçekleşir demiş sorumuz. Mekanik sindirimde ne oluyordu? Besinlerin yüzeyi genişliyordu. E, besinler, e, büyük bir besinin yüzeyi genişliyordu. Mesela ağzımızda e, dişlerimizle besini parçalıyoruz. O zaman ne diyebiliriz? Çiğneme hareketi diyeriz, diyebiliriz. Midedeki çalkalanma hareketi, kas hareketi diyebiliriz. Yine e, karaciğerde üretilen safra, safra kesesinden nereye aktarılıyor? İnce bağırsağa aktarılıyor. Orada yağı yağ damlacıklarına dönüştürüyor.
E, bu da nedir? Mekanik sindirimdir. Enzimlerle gerçekleşen durumsa kimyasal sindirime vereceğimiz örnektir. O zaman bu ilk üçü mekanik sindirim, dördüncüsü ise kimyasal sindirimdir. Cevabımız Edirne. Evet, aşağıdakilerden hangisi insanın sindirim sistemine ait özelliklerden değildir? Vitaminlerin kılcal kan damarlarına geçmesi olabilir. Sindirilen besinler emiliyor. Besinlerin kimyasal olarak parçalanması kimyasal sindirim. Selülozun birim moleküllerine yıkılması. Arkadaşlar selülozu biz sindiremiyoruz. Hiçbir şekilde selülozu sindiremiyoruz. Hatta Ö S Y M bunu soru olarak sormuştu. Ee, sindirmediğimiz selülozu niçin beslenme diyetimizde kullanıyoruz? Çünkü bağırsaktaki mukus miktarını arttırıyor, peristaltik hareketleri arttırıyor. Bunun için e, selülozlu, lifli besinlerle besleniyoruz. Sindirim ürünleri kana geçiyor. Zaten sindirimde amaç besinlerin kana geçebilecek, hücre zarından geçebilecek boyuta kadar getirilmesidir. Besinler önce mekanik parçalanıyor, sonra kimyasal parçalanıyor. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Sindirim kanalının yapısındaki halka kasların peş peşe sırasıyla kasılması e, neyi oluşturuyor? Peristaltik hareketi oluşturuyor. Ne oluyor? Aldığımız besin e, yuttuktan sonra yemek borusuna geçiyor. Yemek borusundaki bu peristaltik sağımsal hareketlerle besin nereye aktarılıyor? Mideye aktarılıyor. Bu hareketlerle ilgili hangileri doğrudur? Yemek borusundan besinin mideye ulaşmasını sağlar. Evet, yemek borusu özofagus. Buradan besin nereye aktarılıyor? Mideye. Mideden de nereye aktarılacak? Ee, ince bağırsak, kalın bağırsak, anüs şeklinde süreç devam ediyor. Ters yönde olduğunda, yani peristaltik sağımsal hareket tersine gerçekleştiğinde kusma meydana gelir. Atıkların bağırsaktan atılmasında da bu peristaltik sağımsal hareket etkilidir. Cevabımız Edirne. Çünkü doğru olanlar isteniyor. İnce bağırsakla ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Hemen bakalım. Yüzeyini örten epitel dokunun oluşturduğu kıvrımlara villus denir. Evet, villuslar emilimin gerçekleştiği yerler. Yüzey genişliyor. E, yüzey alanı arttığında besinlerin emilimi daha fazla gerçekleşiyor. İç yüzeyini örten epitel hücrelerinin parmak şeklindeki çıkıntılarına mikrovillus denir. Villuslar ve mikrovilluslar emilimde etkili. Pankreas safra kesesi salgılarını bağırsağa vater kabarcığından boşaltır. Evet, e, ince bağırsağa, ince bağırsağa pankreas Wirsung kanalıyla, karaciğer koledok kanalıyla salgısını ince bağırsaktaki nereye boşaltıyor? Vater kabarcığına boşaltıyor. Bu da nedir? Doğru bir bilgidir. O zaman cevaba ne diyoruz? bir, iki ve üç diyoruz. Kalın bağırsakla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Su ve minerallerin emilimini tamamlar. Evet, kalın bağırsağa artık posolar aktarılıyor. Su ve mineraller burada emiliyor arkadaşlar. B K vitamini üretilen bakteri, bakteriler. Evet, B ve K vitamini sentezleyen bakteriler Kalın bağırsakta yaşıyor. Bunlar mutualist bakterilerdir. Bizimle mutualist yaşarlar. Sindirilmeyen maddelerin toplandığı, atıldığı yer. Evet, vücudumuzda kullanılmayan posalar e, kalın bağırsaktan e, artık vücut dışına atılır. Anüste vücut dışına atılır diyoruz. Cevabımız Edirne. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın.